Merhaba arkadaşlar. Konya Seydişehir'den Ali Özbek arkadaşımızın videosu var. Mutlu Arıcılık videosu. Biz havuç tarlasının içindeyiz şimdi. Burası Beypazarı biliyorsun. Havucuyla meşhur. Konya'da havucuyla meşhur. Öyle bir ile çağrışım yaparak hep beraber o videoyu izleyelim arkadaşlar.
Konya'dan Ali Bey'in videosunu izliyoruz.
Evet.
Ne diyor?
Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen sene İrfan amcadan, İrfan Nacak'tan aldığımız arının bugün bal hasatını yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu şuraya boşluğa bir koyayım da kendime bir yer açayım. Evet arkadaşlar, gelen birinci kovan, birinci çıta kara kovan. Evet arkadaşlar, ikinci çıtada bu da kara kovan.
Perşembe.
Ay kaç ama hangi aydayız biz? 8.
27'si.
ayın 28'i bugün.
28'i doğru.
İrfan Nacak'tan almış olduğumuz arının bal hasadını yapıyoruz arkadaşlar. Ben Konya'nın Seydişehir'in Orta Karaören mahallesinde oturmaktayım yani. İkametgah etmekteyim. Bu arıyı geçen yıl Temmuz'un 23'ünde İrfan Nacak amcadan aldım anı olarak. Bugün de bal hasatını yapmaktayız. Arıda yapmış balını. İrfan amca aldığını bala yağı versin. Teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir ırk elde etmiş. Biz de memnunuz.
Evet arkadaşlar. İnanmayan bazı arkadaşlar var. Bakın arıya. Kimi diyor ki şeker vermiş. Kimi diyor ki çitayı önceden ballı çita koymuş. Daha ben buna bir gram şeker vermedim bu arıya. Acal dayı ne diyorsun bu arı hakkında?
Maşallah var arayın ya. Arayın maşallah var.
Arkadaşlar.
Güneşe geç lan. Güneşe geç. Kameracının hakkında vereceğim Ali Bey.
Vereceğiz abi. Yani kameracı bulamadıydım.
Yövmeyeci kameracı.
He, yövmiyecisini kameracını vereceğiz. Kameracı bulamadık abi.
Kapat.
Daha ikinci, üçüncü ballığa ellemedik. Aa, şunu bir koyalım. Ay maşallah. Kutumuzu açalım. Ay maşallah maşallah. 7000 kere. Ha, aralacaksanız İrfan amcadan alın arkadaşlar. Başka yerden arı marı almayın. Bal alacaksanız da İrfan amcanın arılarından alın.
Ha, tut.
Ulan bunun tutacağı da yokmuş. Bel fıtık olacağım neredeyse. Evet arkadaşlar, şunu az önce koymuştum. Bu karakovan. Bu karakovana ben kendimi kastak takmıştım. Açık bir duman verelim. Aşağıya insinler.
Bakın arkadaş, bu da karakovan. Bu da kasnak. Evet. Şimdi buradan itibaren başlayalım. Bu da kasnak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arıyı baharın iki tanesini bölme aldım. Bölmeler de yanı başında. Buna rağmen 7000 kere maşallah bu balı verdiler. Bu da kasnak çıtasıymış. Bu sene hep kasnağa çalışmış bu arı. Maşallah. Şimdi evet arkadaşlar 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 çıta bal. 7000 kere maşallah. Şunları da çek dayı. Çek görsünler inanmayanlar.
İnanmayan bir daha baksın.
Hah. Şimdi bu arada 3 tane çıta koyacağım. Biri hemen hemen de dolmak üzere. Arka tarafı boş. Bunu bırakacağım araya. Herkese bol bereketli seneler dilerim. Arı alacaksanız da İrfan amcadan şaşmayın. Dayı bölgemizi de çek şöyle kenarları. Bölmesi. Bak 1, 2, 3, 4. Daha bundan bal hasatı yapmadım daha. Bu da İrfan amcadan almış olduğum şu ananın bölmesi. Bir tane de öte yanda var. O aradan iki tane de bölme aldım. Haydi herkese bol bereketli seneler. İrfan amca aldığını bala yağı versin.